Şimdi sunacağım haberde bakın biz gerçekten haberci mi, haberci değil mi? Öncelikle bunu ben ve yardımcım bulduk. Belçika Aydın Haber. Aydın olduğumuzdan dolayı. Evet, şimdi haber başlığımıza geçelim. Iğdır'dan Belçika'ya, Brüksel'e göçü anlatalım. İnsanların ilk göç başlangıcında Algamer'den başlamıştır. Algamer'de her tayfadan bir kişi Belçika'ya gelmiştir. Son zamanda Algamer'de her tayfada bir tane adam kalır. Başka işim kalmıyor. Hepsi buradadır. Ve yardımcımla birlikte Algamer'e gittik. Dedi ki biz sorak. Bakak ne var bu Algamer'de? Ne oldu millet geldi? Sorduğumuzda tabii ki ilk ben sordum. Yardımcım bir şey bilmiyor, dilsizdi. Yani o soracak hali de yoktu. Dedim ya kardeş sen Ankara'ya gittin mi? Dedi yok. İstanbul'a gittin mi? Yok. Peki Brüksel'e gittin mi? Ya dedi arkadaş buradan binirim 10-20 uçağına en geç akşam saat 6'da Brüksel'de yemeğimi yerim. Ne diyeceğim otobüsten gelip İstanbul'a 20 saat yol çekeyim. Dedim Brüksel'de nereyi tanıyorsan? Dedi Bazili'yi deyim, Skarbe'yi deyim, Anvil'i deyim. Dedim maşallah maşallah. Bu en son şeyde de Algamer'de artık daha merhaba yerine bonjour, no, bir kelimeleri yaygın olmaya başlayıptı. Ha bir dur da anlatacağım da. Evet, ikinci haberimizde toplumumuzda bazı yanlış algılar yer etmektedir. Aklımdan geçen birkaç haber de sizinle paylaşayım dedim. Geçen parkta yürüdüğümüzde baktım ya bir tanesi suda boğulur. Bu dilsiz arkadaşımla beraber iyiydik. Baktım adam biri oradan bağır, ya Ahmet, ya Ahmet hele buna bir yardım edek, adam boğulur. Ahmet dönüp demez, ulan Mehmet bırak. Sen Allah'tan neyi bilirsen? Boğulursa bunun eceli gelip zaten boğulur. Başka niye boğulacak bu adam? Ama ikinci buna benzer bir haber de geçen Iğdır'dan aldık. Bunu beni çok duygulandırdı. Iğdır Devlet Hastanesi'nde geçen bir olaydı bu. Orta yaşlı, ismini vermeyeceğim adam. Çünkü reklamları hiç sevmiyorum. Bana dedi ya abicim bunu bir düzgün anlat da herkes bilgilensin. Dedim sıkıntı yok, anlatırım ben.
Adam evinde kalp krizi geçirir. Ve bunu akrabaları hemen alıp hastaneye kaldırırlar. Neyse doktor gelir buna bakır. Baktıktan sonra der ki ya bu Allah'ın rahmetine gedir. Büyüklerimiz boş boşuna demir. Kalp krizi geçireni hemen kuyulamayın, saklayın diye. Bu ölüyü kaldırıp korka bırakırlar. Gecenin yarısı adam uyanır mı? Kapıyı başlayır çalmaya. Bekçi oradan bağırır, ulan kimdir o, kimdir? Ya der kardeş ben ölmemişim, gelin çıkartın. Bekçi döner diyer mi buna? Ya kardeş sen doktordan iyi mi bilirsen? Sen ölüpsen orada, niye dersen ölmemişim? Evet, bir de üzücü bir haberimiz var. Bu Iğdırlıları yakından ilgilendirir. Birçoğu Iğdır'da Daşkayı, at arabasını bilerler. Iğdır'da sebze yüklü iki at arabası sebze haline giderken yolda kaza yapırlar. Kaza sonucu çok vahimdir. Bir kasa domates, 4 karpuz, 4 torba dolma biber, bir tane yeşil kabak, yani o kedo var ya, kedoyu göster. Bunların hepsi Allah'ın rahmetine gelipti. Rahmetliler. Bu rahmetliler ne yapak ne etmeyek dedik, karpuzu, kedoyu daşkaların motoru olan atlara, diğer rahmetli domates, rahmetli biber, rahmetli fasulye ile düdüklü tencere mezarlığına gömek dedik. 2 saat sonra da türlü yemeği olarak önümüze getirecekler bunu. Afiyetten yiyecek. Allah bu ölenlere rahmet eylesin. Ekin sahibinin de başı sağ olsun. Evet, şimdi de bizim genel müdürümüz bize dedi ki orada çıkanda eğer istifa edeceksinizse demeyin orada, sonra demeyin. Ama ben ne dedim? Dedim ki bu dergi göster. Biz bulduğumuz için biz aydınıq. Dedi ki biz istifa edeceğiz, olmaz. Daha neynəsən olmaz. Ya dergileri biz karına satacağız ya da istifa edeceğiz. Her haberlerde olduğu gibi hava durumu da var. Ama gel ki gel, bizim hepimiz çok şükür imanlıyıq. İmanımızı yandırmayaq. Allah'ın işine karışmayaq. Yağmur da yağar, yağmaz da. Belli olmaz. Siz gene üstünüze montuyuzu alın, ceketinizi alın. Yağsa montuyuzu giyinin. Yağmasa da öylece kalsın, bir şey olmaz. Bugün bir de büyük bir maç var. Onu da ben diyeyim. Bak bu dediğimi gidin yazın bir tarafa. Akşam olacak bir maç var. Ya bu maçı Fener yenecek, ya Galatasaray yenecek, ya da beraber kalacak. Başka bir şey yoktur. Kalk gidelim, kalk gidelim. Koy gidelim. Biz gelmiş yapalım, koy gel. Daha biz geldik, Allah abi.
Kuvvetli alkış, kuvvetli alkış.